Dermatoloji uzmanı Doktor Sinem Karaca ile birlikteyiz. Sinem Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Hocam bir İzmir havası estirdiniz bize. <laughs> Zahmetler verdik, ayağınızın tozuyla geldiniz stüdyomuza.
Ne mutlu. Ne demek.
Evet, biz size bugün ışıltı soracağız size. Gözaltı ışıltısını, ışık dolgusunu soracağız. Belki de Google aramalarında dolguyla ilgili yapılacak işlemlerde en çok sorulan sorulardan birisi dudak dolgusudur, diğerisi gözaltı dolgusudur. Biz bunun şu anda gözaltı bölümünü soracağız size.
Evet.
Nedir gözaltı dolgusu?
Gözaltı dolgusu dediğimiz ve ışıltıdan bahsettiğiniz için de genel olarak gözaltı ışık dolgusu olarak bilinen Redensity 2 bu işin esasıdır. Ve göz altındaki gerek hacim kayıpları, çukurlanma, çizgilenme ve renklenmelerde mor renk, koyu gölgelerin oluşumunda tedavi etme amacıyla kullandığımız bir ürün aslında Redensity 2.
Tedavi etmek amacıyla.
Aynen. Yani çünkü şöyle, aslında biz bu dolguyu 18 yaşından itibaren herkese yapabiliyoruz. Eğer doğru endikasyon varsa. Dolayısıyla orada hep böyle dolgularda şöyle bir kanı vardır ya, işte ilerleyen yaşlarda yapılır. Yok hayır, gerçekten genç yaşlarda da biz gözaltı ışık dolgusunu yani Redensity 2'yi uygulayabiliyoruz. Çünkü içerik itibariyle tedavi edici özelliğe de sahip.
Tabii siz dermatologsunuz. Aynı zamanda cilt hastalıklarını da tedavi eden hekimsiniz. Gözaltı bölgesindeki yer yer zayıflamalar, çökmeler, rengin koyulaşması birçok hastalığı da beraberinde getirebilir. Bu görüntüyü de aslında hastalıklarda da ararız. Ancak zeminde bir hastalık yok ise ve kozmetik olarak da genç bir hanımda gözaltı bölgesinde bir zayıflamalar, renk koyulaşmasından şikayet ediliyor ise bu da aslında bir hastalık kabul edilebilir ve bunun da tedavisi demek ki mümkün.
Kesinlikle.
Bu dolgu sayesinde. Peki bu dolgunun bir özelliği var mı? Farklı bir yanı var mı?
Kesinlikle. Klasik olarak aslında hani dolgular ve dolgu markaları gözaltına uygulanabilir ürünleri de içermekte. Fakat Redensity 2'nin farkı öncelikle göz çevresi için özel üretilmiş bir ürün. Çünkü aynı zamanda içeriğinde 14 tane de başka bileşen var. İçerik olarak çapraz bağlı hyaluronik asit dışında çapraz bağı olmayan bir hyaluronik asit, amino asitler, element ve antioksidan içeriyor.
Bir dolgu maddesinin içinde birçok şey daha var. Galiba tedavi de burada saklı herhalde.
Kesinlikle. Evet, yani ikisi bir arada gibi bir ürün gibi oluyor aslında.
14'ü bir arada gibi oldu.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, zaten tedavi edici özelliği bu diğer içermiş olduğu elementlerden kaynaklanıyor. Eğer ki günlük koşturmaya bağlı olarak uykusuzluk varsa, sürekli olarak bilgisayarla haşır neşirse insanlar ya da alerjik bir semptomlara bağlı olarak da göz çevresinde bir morluk da varsa, bir orada dolaşım bozukluğu da varsa bu içerdiği diğer elementler sayesinde de zaten O bölgeyi tedavi edici unsurlar içeriyor. Ve özellikle Redensity 2'nin diğer göz altına uygulanabilir dolgulardan en önemli farkı da Avrupa'da zaten bu konuyla ilgili olarak bir patent alması, gerçekten de bir onayı sahip olması. Hani bu farklılıklar nedeniyle de gerçekten çok güvenilir bir dolgu haline getiriyor.
Peki Sinem Hocam, şimdi biz işlemleri yaptırınca istiyoruz ki böyle sürekli kalsın, çok kalıcı olsun.
Yapmışken kalsın yani.
<laughs>
Merak edilenler de şu, kalıcılık süresi nedir? Yani ne kadar sürede bir tekrarlamamız gerekiyor aslında?
Hı hı. Şimdi orada aslında kişinin doğru bir şekilde değerlendirilip ihtiyaçlarına göre bir plan yapmak çok önemli. Eğer bir uygulama sonrasında eğer hastanın yeterli gelmediyse uygulama, ki uygulama olarak da aslında 1 mililitrelik bir enjektör içerisinde oluyor dolgu. Bunu her bir göz tarafına 0,5-0,5 olmak üzere uyguluyoruz. Fakat eğer oradaki ihtiyaç daha fazlaysa bir ay sonra tekrar uygulama yapılabiliyor. Ancak genel olarak bu dolgunun 1-1,5 yıl kadar etki süresi olduğunu söyleyebilirim. Tabii buradaki kesin bir rakam veremememizin nedeni kişinin o dolguyu eritebilme gücüyle de ilişkili. Birazcık hani kişisel faktörleri de göz önünde bulundurduğumuzda kabaca 1-1,5 yıl sürüyor. Ama böyle olması da bence yine de çok iyi bir şey, eriyebilir dolgu olması. Çünkü oraya yerleştirdiğimiz zaman hiçbir zaman yerleştirilmediği zamana göre bir hani sıfır etki olmuyor. Çünkü dolguyu yerleştirdikten sonra özellikle Redensity 2 içerik itibariyle de o bölgenin redensification aslında tam olarak yoğunluğunu artırıyor. Ve deri kalitesini de artırdığı için siz bu 1,5 yılın sonunda tamamen dolgu erimiş olsa bile hiçbir zaman o 1,5 yıl önceki deri kalitesine sahip olmuyorsunuz. Çok daha iyi bir yerde oluyorsunuz.
Sinem Hocam, şimdi başta İzmir'de sizi izleyen izleyiciler olmak üzere bütün izleyicilerimiz arasında göz altında problemi olan, göz altında çökmesi, renklenmesi, biraz koyu halkaları olan herkes ekran başına yaklaştı.
Hı hı. Evet.
Ve birdenbire de bunun bir çözümü olduğunu da ve resmi tescilli bir markayla bunun düzelebildiğini şu anda sizin sayenizde duydu.
Hı hı.
Ama herkesin sormak istediği ve merak ettiği bir detay olabilir. Benim başıma ne gelecek? Yani ben Sinem Hocam'ın yanına geldim.
Hı hı.
Göz altında böyle bir sorun var dedim. O gün ben ne yaşayacağım? Bize çok kısaca özetler misiniz?
Öncelikle geldiği zaman hastamı çok iyi analiz etmeye çalışırım. Yani oradaki hasara ya da çöküklüğe, çizgiye, hacim kaybına ne neden oluyor ona göre bir plan yaparım. Bir tedavi planı çizerim. Çünkü oradaki göz çevresindeki hadiseler sadece aslında hacim kaybıyla değil, damarlanma, cilt kalitesi, çizgilenme hepsini bir arada içeriyor. Ardından gerçekten Redensity 2'nin yapılması için uygun bir aday olduğunuza karar verirsek öncelikle o bölgeye uyuşturuyoruz. Şimdi iki çeşit uygulanma şekli var bu dolgunun. Birisi iğne, bir tanesi de kanül dediğim sadece dokuların arasından geçmeyi sağlayan, herhangi bir hasar vermeyen bir alet vasıtasıyla o bölgeye yerleştiriyoruz. Ben genelde kanül kullanan bir hekimim. Ardından cildinizde yüzünüzün bir noktasından kanülün geçmesini sağlayacak bir guide dediğimiz bir iğne ile küçük bir delik açıyoruz.
Ardından kanül vasıtasıyla o çok göz altında çok aslında dar fakat bir sürü önemli yapıların olduğu yere doğru ilerletip kanülümüzü dolguyu oraya yerleştiriyoruz.
Bu noktada bir ağrı hissediyor mu kişi?
Şöyle aslında ağrıdan öte orada hafif böyle bir basınç hissi oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Zaten Redensity 2'nin içerisinde lidokain var. Yani lidokain dediğimiz madde aynen.
Uyuşturucu, anestezi maddesi var.
Çok az bir miktarını verdikten sonra zaten dolgunun bir süre sonra orası da uyuşmaya başlıyor.
Ağrısız diyebileceğimiz bir şekilde. Evet.
Kesinlikle tolere edilebilir. Yani
İlerliyoruz. Oraya yerleştiriyoruz.
Ondan sonrasında da zaten çok yavaş bir şekilde de kanülümüzü çıkarttıktan sonra çok hafif bir masaj yapıyoruz. Çünkü Redensity 2'nin zaten güzel olan taraflarından bir tanesi de o çok dar olan bölgeye çok güzel bir şekilde yerleşerek son derece de doğal sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Ondan sonrasında açıkçası hastamın bazı şeylere de dikkat etmesini istiyorum. Bunlar nedir? Çok yoğun bir sıcağa maruz kalmaması, sıcak duş, yoğun terlemeye neden olacak spor aktivitelerinden uzak kalması. Ayrıca o gün alkol alımını ve fazla tuz alımının da kısıtlı olmasını istiyorum. Ve bu şekilde uyguladıktan sonra da zaten aynaya baktığında hastamız hemen etkiyi görüyor. Bununla birlikte 3-4 hafta sonra zaten maksimum etkiye ulaşmış oluyoruz.
Peki şimdi izleyicilerimizin de bence aklında kalan böyle karıştıracağını düşündüğüm bir soruyla geliyorum. Gözaltı ışık dolgusuyla gözaltı dolgusu arasındaki fark nedir?
Şimdi gözaltı ışık dolgusu patenti Redensity 2 dolgusuna aittir. Her şeyden önce bu çok net. Fakat evet diğer dolgular da var gözaltına uygulanabilen. Fakat gözaltı yani Redensity 2'ye sahip, Redensity 2'nin sahip olduğu diğer güzel özellikleri barındırmıyor. Her şeyden önce o var. Onun dışında ayrıca bu özellikler sayesinde ve dokuya hemen entegre olması özelliği sayesinde göz altında aslında bir ışık yansıması da yaratıyor Redensity 2. Dolayısıyla klasik bir dolgu değil, o bir gözaltı ışık dolgusu. <laughs>
<laughs> Işık dolgusu. Peki halkımız bunu nasıl anlayacak?
Şimdi bunun için benim her zaman yani tüm dolgu yaptığım hastalarda da en önemli şey dolgu paketi önüne gelecek. Önünde açılacak, kendisine ait olduğu bilinecek. Ayrıca çıkarken de işlem sonrasında hangi dolgu yapıldığına ait bir zaten tüm hani dolgularda olması gereken bir yapışkan bir özellikli var, etiket var.
Tabii. Etiket vardır.
Burada oradaki lot numarası, seri numarasından son kullanma tarihine kadar her şey yazıyor. Mutlaka onu alması gerektiğini ben uyarıyorum. Çünkü biliyoruz ki piyasada çok çeşitli dolgu yapılıyor. O dolgu o bölgeye uygun mu ya da insanlar kendilerinin dolgu yapıldığını biliyor ama hangi dolgu yapıldığını bilmiyor. Bu çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz oraya dolgu demek aslında bir implant. Yani vücuda sizinle birlikte bir süre devam edecek bir maddeyi yerleştiriyoruz. Dolayısıyla bunun gerçekten gözaltına yapılan ışık dolgusunun Redensity 2 diye size etiketini verilmiş olması gerekiyor.
Peki hocam, emziren anneler gözaltı ışık dolgusu yaptırabilir mi?
Şimdi ben emzirende, hamilelerde çok hassas birisiyim. Yani tüm hekimler zaten öyle ama bence önceliğimiz mutlaka kişinin bebeği olmalı.
Ondan sonra emzirme bitecek. Ondan sonrasında da yapacağız. Çünkü genel olarak tüm ilaç araştırmalarında da bu böyledir. Emzirenlerde ve hamilelerde herhangi bir yapılmış klinik çalışma yoktur. Ve bizim de desturumuz...
Normalden çok daha dikkatli olmamız gereken bir hasta grubumuzdur.
Evet, kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok güzel izah ettiniz.
Sağ olun.
Işıltılı bilgiler için.
İçimize su serptiniz. Demek ki gözaltı bölgesinin sorununu çözebilen bir materyal var ve resmi tescilli bir materyal. Bu doğru noktalarda uygulandığı zaman da bu sorun ortadan kalkabiliyormuş.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Buradan İzmir'e çok selamlar iletelim. Net Club ailesine de selamlarımı iletin efendim.
Başsın. Memnuniyetle, sevgiyle.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Mustafa Nihat Koç efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.